Hayır ya, hayır.
Aa, Kamil Bey geliyor.
Zeytinliktedir, gelmez o.
Geliyor vallahi.
Mine al babamı götür, hiç konuşmak istemiyorum şu anda.
Ben ne yapacağım ya?
Al götür, onu da ben mi bileceğim? Tamam tamam, ben hallederim. Sakın bir yere kaybolma, seninle işimiz bitmedi. Nereye gidiyorsun? Baba! Baba! Babacığım! Babamsın sen benim. Ver elini öpeceğim.
Evladım çekil git, deli misin nesin?
Ya evladım dedim bana, babamsın sen benim, görüyor musun? Ver elini öpeceğim.
Oğlum deli misin? Şimdi alacağım ayağımın altına.
Baba yap.
Oğlum çekil git, nereden çıktın?
Baba deme öyle, baba dur.
Ya oğlum.
Baba dur lütfen, öyle yapma.
Bir şey yapmamız gerekmez mi?
Ay saçmalama yani, sen karışma. Vallahi Muhittin abi seni öldürür.
Erkan, otursana. O gün biraz sert çıktım sana biliyorum. Ne olur uzatmayalım daha fazla. Mesele Deniz'le ilgili olunca kaldıramıyorum işte.
Biliyorum. Aslında ben de hatalıydım. Yani hiç karışmamam lazımdı.
Öğlen ne yapıyorsun? İşin var mı?
Niye?
Yemeği dışarıda yemeyi düşünüyorum. Belki sen de katılırsın.
Lan ne lütfeni?
Baba dur lütfen.
Almayayım ayağımın altına.
Baba yapma şunu bana ya, ver elini.
Çekil git.
Kamil Bey yapmayın.
Hocam siz de mi buradaydınız?
Evet, oğlunuzla konuşuyorduk.
Hocam benim oğlum falan yok. Bana bak sen de çek git. Sabah sabah başıma iş çıkarma benim.
Baba yapma.
Bak hala baba diyor.
Kamil Bey.
Muhittin abi uzaklaştır çabuk hadi.
Sakin ol.
Ya silmiş beni ya. Ya insan evladını siler mi ya? Böyle bir şey var mı?